İnsan bir çamurdan doğdu. Ama içine üflenecek ruh, ışıktan önce karanlığın soluğuyla tanıştı. Ve o an başlayan her şey, insanın kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde Kayrakan, Ak Ana'dan aldığı ilhamla evreni yaratmıştı. 3 diyar belirmiş, 9 dallı Baykay'ın göğe yükselmişti. Ardından Kayrakan bu düzeni koruyacak yardımcı varlıkları yarattı. Eğer bu destansı başlangıcı kaçırdıysanız ilk bölüme açıklamadaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Artık Kayrakan biliyordu. Kurduğu evren kendi kendine var olabilecekti. Göğe çekilmeden önce evlatlarına döndü ve seslendi. Ey benim irademden var olan temsilcilerim! Bu düzeni size emanet ediyorum. Göğün, orta dünyanın ve suyun ötesinin hükümranları artık sizsiniz. Sizin ışığınız evreni aydınlatacak. Lakin unutmayın, her ışığın bir gölgesi vardır. Benden aldığınız öğüdü hatırlayın. Vara yok demeyin. Varlığa yok deyip de yok olup gitmeyin. Ve böylece Kayrakan göğün 17. katına çekildi. O günden sonra tekrar orta dünyada görünmedi. Sessizce izledi her şeyi ama bir daha müdahale etmedi. Günlerden bir gün Tenri Ülgen denize bakarken bir şey gördü uzakta, şaşırdı aniden. Bir toprak parçacığı sularda yüzüyordu. Toprağın üzerinde bir de kil duruyordu. Dedi, bu yalnız kilin anlamı ne acaba? En iyisi insan olsun, hem de insana olsun baba. Yoğurdu, biçim verdi, şekillendirdi en baştan. Etini topraktan yaptı, kemiklerini taştan. Yüzü vardı, kulakları, gövdeye benzer bir şekil. Birden insan olmuştu toprağın üstündeki kil. Her şey tamamdı artık. Geriye kalan tekti. Beden hazırdı, can verecek ruh eksikti. Ne denediyse boşa, ruh inmedi sinesine. Öğrenmek için yola çıktı göğün en zirvesine. Ülgen gidince Erlik çıktı gölgelerin koynundan. Usul usul yaklaştı, karanlık geldi ardından. Eğildi insanın yüzüne, merhametsizdi gözleri. Kıskançlıktan zehir zemberek haykırdı tüm sözleri. Bu mudur yani, dedi. Bunca zamandır yaptığın, basit bir çamur parçasından yoğurarak yarattığın, ondaki noksanı ben söylenmeden anlarım. Madem ruhu eksik, öyleyse tamamlarım.
Böyle deyip sokuluverdi insanın yanına. Öfkeyle nefes alıp tükürdü suratına. Yetmedi. Gövdesine, ayaklarına, ellerine, içindeki zehri bulaştırdı her yerine. Lanetini kusup giderken dosdoğru ileri, 17 kat göğün bir bir açıldı perdeleri. Yarıldı karanlık, aydınlık sızdı yeniden. Bir anda var oldu insanın yanında Ülgen. Kayrakan bilmesi gereken her şeyi söylemişti. 9 dallı baykayından 9 farklı soy türemişti. Gelecekte her bir soy insanları yönetiyordu. Fakat şimdi ilk insana ruh üflenmesi gerekiyordu. Çekti tüm nefesi içine, dudaklarını araladı. Son anda gördükleri karşısında aniden durakladı. Kirlenmişti insan. Tükürük olmuştu her yeri. Ülgen'in öfkesi titretti suyu, göğü, yeri. Işıkla yaklaştıysa da karanlığı gizleyemedi. Ne yaptıysa olmadı. Pisliği temizleyemedi. Göz yumamazdı yaptıklarının gitmesine hiçe. Bunun için çevirdi insanın içini dışa, dışını içe. Bu yüzden dışı güzeldir insanın, içi doludur kötülükle. Bazen iyi davranır, bazen açgözlülükle. Birbiri ardına geçip gitmiş zaman. Birçok ses yükselir olmuş orta dünyadan. Sesleri duyan Erlik ölürmüş merakından. Bir gün sormuş Ülgen'e, bütün bu sesler niye? Kimdir bunlar? Neden yaşarlar? Nereden gelmişler diye. Ne olsun demiş Ülgen. Sen de hansın, ben de han. Onlar benim ulusum, benim emrime bakan. Bunları duyunca Erlik birdenbire sevinmiş. Bu ulusu bana ver, benim de olsun demiş. Ülgen bir bakışta anlamış Erlik'in özünü. Hayır, vermem sana diyerek bitirmiş sözünü. Erlik çıkmış göklere, Kayrakan'ın yanına gitmiş. Eğilmiş önünde huşuyla rica minnet eylemiş. Ne olursun ey Tanrı, ben de gökler yapayım. Kut ver bana ne olursun, payıma gök alayım. Ülgen gibi güçlü, kuvvetli, kudretli olayım. Kendime insanlar, uluslar, varlıklar yaratayım. Bu ricadan sonra kut vermiş Kayrakan ona. Demiş, sen de gökler yap, al kendi hesabına. Erlik alınca kutu hemen gökler yapmış kendine. Körmöst olmuş her yer, köşkler varmış çinlerine. Fakat göklerde başka kutsal kişiler de yaşarmış. Ülgen'e yardım eder, insanlarla dururlarmış. Mangdaşire'ymiş bunlardan biri. Düşünüp durmuş birden. Göklerin halini görünce kalbi burkulmuş birden.
Demiş ki, bu ne kötü düzendir. Ülgenin insanları yeryüzünde yaşarlar, Erlik'in körmösleri gökyüzünde azarlar. Bu durumda en çok Ülgen'e darılırım. İzin vermem, gider savaşa hazırlanırım. Böyle demiş ve atlamış gök yeleli atına, korkmamış çıkmış tek başına Erlik'in karşısına. Hücuma geçtiğinde diyar çınlıyorken sesinden, kimseler kaçamazmış Mangdaşire'nin elinden. Biçerken önüne çıkan körmöslerin her birini bulutlardan gelen ateşli bir ok parçalamış çehresini. Erlik'miş onu yakan. Atlıyı ilinden kovmuş. Kaçan Mangdaşire'yi görünce Ülgen gelip sormuş. Ey Mangdaşire, yaralanmışsın neden? Kaçıyorsun uzaklara ama geliyorsun nereden? Mangdaşire kederle dönmüş Ülgen'e yüzünü. Bir bir anlatmış, sakınmamış tek sözünü. Ülgen bir bak etrafına, bu ne kötü düzendir. Anlatayım eğer anlamazsan, beni ne çok üzendir. Erlik'in körmösleri gökte hayat sürerler, senin insanların kara yerde tünerler. Çıktım karşısına Erlik'in gökyüzünden kovmaya, anladım ki gücüm yetmez onu ve adamlarını boğmaya. Ülgen cevap vermiş, korkma sevgili Mangdaşire, Erlik güçlü değil benden. Ama unutma onun gücü elbet daha çoktur senden. Her şeyin zamanı var, ben o günü bileceğim. Bugün git Mangdaşire diye sana sesleneceğim. Beklemiş Mangdaşire. Aradan geçmiş yıllar. Bir gün uykusunda önüne gelmiş rüyalar. Altın damlalı yağmur olup gökyüzünden yağıyormuş. Aydınlığıyla ışık saçıp karanlığı boğuyormuş. Düşünmüş Mangdaşire. O gün mü geldi diye. Erlik'le vuruşacağı hoş gün mü geldi diye. Karar vermiş, beklediği artık gelmiş olmalı. Aradan yıllar geçti, zaman dolmuş olmalı. Sahiden de biraz sonra Ülgen yanına gelmiş ve şöyle demiş. Mangdaşire vakit geldi. Sen bugün varacaksın. Göklerden onu kovup yerlere atacaksın. Kutladım kutla seni. Güçlüdür benim kutum. Her işte sana yetsin. Sendedir hep umudum. Duyunca Mangdaşire birden gülmeye başlamış. Bu ne biçim güç diye sormak için atlamış. Ne okum, ne okluğum, ne sapanım var benim. Ne kargım, ne mızrağım, ne kılıcım var benim. Bir tek var çıplak kolum, o da bir şey etmiyor. Yalnız kolumun kuvveti onu yenmeye yetmiyor. Hiçbir şeyim yoksa da göreceğim ben onu. Kendi öz ayağımla tepeceğim ben onu. Kendi kollarımla ben onu tutacağım. Havaya kaldırarak aşağı fırlatacağım. Gökte şimşekler çakmış. Yıldırımlar düşmüş yere. Altından bir mızrak görünmüş Ülgen'in elinde birdenbire. Al şimdi al, benim mızrağımı al demiş. Erlik'i görünce de mızrağımı bedenine çal.
Mangdaşire alınca bu mızrağı eline, göklere çıkıp dalmış, gitmiş Erlik iline. Bulmuş orada hasmını, çalışmamış anlaşmaya. Çıkarmış altın mızrağını, başlamış savaşmaya. Dağılan düşmanının üzerine hiç durmadan atlamış. Görünce Erlik'i göğsüne mızrağını saplamış. Neyi var neyi yok hepsini parçalamış. Yarattığı her şeyi göklerden yere atmış. Erlik bunu görünce kendisi de gökten kaçmış. İnmiş yerin altına, en derine saklanmış. Yarılan gökten düşen çeşit çeşit parçalarla dünya karışmış, dolmuş kayalarla, taşlarla. Dümdüz iken dünya dağla, tepeyle dolmuş. Dağların her yanı yamaçlı, sarp kayalık olmuş. Türklerin izleri zamanın derinliklerine, milattan önce 3000 yılına kadar uzanır. Göçebelik geleneğiyle kıtalar aşıp farklı kültürlerle karşılaşmış, inançlarını ve efsanelerini birçok farklı anlatıya dönüştürmüşlerdir. Bu yüzden Türk mitolojisi tek bir hikayeden değil, birbirine dokunan, zamanla evrilen yüzlerce anlatıdan oluşur. Biz bu videoda o anlatıların en köklüsüne, Yaratılış Destanı'nın ikinci bölümüne tanıklık ettik. Ama bu sadece başlangıç. Bir sonraki bölümde bu iki büyük gücün kim olduğunu, Ülgen ile Erlik'in özlerini, güçlerini ve aralarındaki kadim çatışmanın kökenlerini birlikte keşfedeceğiz. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Görmek istediğiniz diğer destanları ya da tanrı figürlerini yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki efsanede görüşmek üzere.